Malatya, Doğu Anadolu bölgesinin Yukarı Fırat bölümünde yer alan bir ilimizdir. Türkiye'nin en güzel kayısılarının yetiştiği muhteşem bir şehirdir. Turgut Özal Tabiat Parkı. Turgut Özal Tabiat Parkı, Malatya ilinin merkezinde yer almaktadır. Bu tabiat parkının içinde restoranlar, kafeler, büfeler ve çocuk parkları bulunmaktadır. İçinde göleti bulunan bu tabiat parkına ziyaretçilerin ilgisi oldukça yoğundur. Malatya halkına nefes olan bu tabiat parkında zamanın nasıl akıp gittiği bilinememektedir. O eşsiz güzelliğiyle göz kamaştıran bu tabiat parkının görüntüsü adeta cennet bahçesinden bir parça gibidir. Girmana Kanyonu. Hekimhan ilçesine bağlı, macerayı seven yürüyüşçüler için ideal ve doğal güzelliklerin görülebileceği çekici bir mekandır.
Hekimhan Yağca Geyik ve Dağ Keçisi Üretim Merkezi. Hekimhan Yağca Geyik ve Dağ Keçisi Üretim Merkezi'nde bir idari bina ve yaklaşık beş hektardan oluşan bir alan bulunmaktadır. Bu alanda dağ keçisi ve yaban koyunu yetiştirilmektedir. Yetiştirilen bu hayvanlar ülkemizin çeşitli yerlerinde doğaya bırakılarak ekosisteme katkıda bulunulmaktadır. Arapgir Kozlu Kanyonu. Bu kanyon, Arapgir hudutları içerisinde bulunmaktadır. İlimize uzaklığı ise yaklaşık yüz kırk kilometredir. Bu kanyonun yaklaşık uzunluğu on yedi kilometre olarak tespit edilmiştir. Bu vadinin sarp kayalıklarında dağ keçisi ve yaban hayvanlarına rastlamak mümkündür.
Beydağ Tabiat Parkı. Beydağ, Malatya ilinin doğusunda bulunan yüksek dağlardır. Adeta ilimizi kucaklamış görünümüyle göz kamaştırmaktadır. Beydağ'ın hemen alt yamacında Doğa Koruma ve Milli Parklar Bölge Müdürlüğü bulunmaktadır. Bu tabiat parkında konaklama evi ve yemekhane, çocuk parkı gibi alanlar da yer almaktadır. Darende Gürpınar. Gürpınar Şelalesi, ilimizin Darende ilçesinin yaklaşık on kilometre uzaklığında batı yönünde bulunmaktadır. Bu şelalenin suyunun çok yüksekten aktığı da görülmektedir. Suyun çıkış yerinden yere düşüş mesafesinin yaklaşık elli metre olduğu söylenmektedir. Bu mesafeden akan su ve yere düşüş anı izlenmeye değerdir. Bu muhteşem şelalenin yanı sıra etrafında bulunan o rengarenk ağaçların doğaya muhteşem bir güzellik katması da görülmeye değer eşsiz bir andır. Bu su gösterisi ve etrafında bulunan o muhteşem ağaçlar ortaya harika bir görüntü çıkarmaktadır. Bu muhteşem doğa harikasını görmeye her yıl yerli ve yabancı turistler gelmektedir. Levent Vadisi, Malatya ilinin Akçadağ ilçesinde bulunmaktadır. Levent Vadisi sadece ülkemizin değil, dünyanın en eski ve en ilginç yerlerinden biridir. Aynı zamanda bu alanda Neolitik çağlardan kalma kalıntılara da rastlamak mümkündür. Bu vadi yirmi sekiz kilometre uzunluğa sahiptir. Bu vadide çok değişik mağaralar bulunmaktadır. İnanılmaz yükseklikte uçurumlar bulunmasına rağmen bu vadiyi gezmek çok keyiflidir. Bu bölgenin geçmiş dönemlerde bir denizden ibaret olduğu da tahmin edilmektedir. Bu vadide yaklaşık iki yüz elli metre yükseklikte seyir terası bulunmaktadır.